Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuz Ali ile Ezo sevgili olacak mı analizi hakkında analizlerimde belirtmiştim ama yine de soru geliyor, daha iyi anlamanız için bu videoyu yaptım. Ali ile Ezo sevgili olmayacaktır, çok yakın arkadaş olacaklar. Ali ilerleyen bölümlerde Nazlı ile barışacaktır, Ezo ile de arkadaş olarak devam edecektir. Hatta barışmalarında Ezo onlara yardımcı olabilir. Son bölümde Nazlı'nın peşinden gitsene falan dediğini duymuştuk. Yani yardımcı oluyor. Uçakta da anlatmaya çalışmıştı Nazlı'ya yanlış anladın diye, yani yardımcı oluyor ve Ali ile olacaktır arkadaş ve bu da daha çok Ezo sahneleri olabilir demektir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar hepinize